Merhaba arkadaşlar, müsaade etmiyor. Karşınızda hemen aşağı bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'un incelemesi gibi düşünebilirsiniz. Roblox'u bilmeyen varsa Ahmet Aga çekmişti. Onun metrobüs geliyor. Bu arada fazla oynamıyorum. Oyunda İngiliz ağırlıklı. Tabii Türklerde yok mu var. Oyunu bilen yani varsa Ahmet Aga'dan biliyordur. Bu arada kardeşimle oynuyorum. Bakın bu da Onur da kardeşim. Onur gel binelim abim beraber. Nasıl biniliyor? Gel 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 Onur gel.
Kapı kapı kapı.
Gel gel çabuk gel gel gel.
Ne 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 ne?
Gel gel. Oğlum sen nasıl? Abi ben burada niye böyle kaldım? He, oturuyoruz burada. Onur otur hadi otur. Ben oturdum mu? Ha ben de oturdum. O da oturdu.
Ne diyor?
Şimdi gençler bakalım nasıl bir oyun. Ben doğrusunu söyleyeyim fazla oyunu bilmiyorum. Bu herhangi bir rastgele bir bölümü. Daha çok farklı bölümü var gençler. Bunu araç adamlar kendileri yapıyorlar. Bakın oyunlardan görebilirsiniz. Ee, şu an ekranı görüyor, görüyorsunuzdur. Bakın. Şöyle bayağı bir oyunu var. Onur iniyor muyuz? İn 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 hadi in in in. İn çabuk in çabuk gel çabuk. Abi kaldım kaldım. Onur kaldım ya. <laughs> Ana Ana geri geri gidiyoruz lan.
Oo, e oturma bak.
Gençler arada oyunda kötü bug'lar olabiliyor bu arada. Araba sürme olsun, multiplayer desteği çok güzel aslında. Multiplayer çok güzel oynanabiliyor. Onur hadi inelim şurada ya. Bırak canım sıkıldı. İnin. Zıplama var. Parkurları var gençler. Ben parkurlarını çok seviyorum bunun. Ona gel buradan gidelim gel.
Dur bana.
Tamam gel oradan gidelim. Orası gel buradan gel. Buradan gel.
Geliyor.
Oğlum oha premiummuş. Yürü benim premiumum yok. <laughs> Premium üyelik birini istiyorlar herhalde.
Oo.
Onur neredesin lan?
Asansörde.
E, ben, ben, beni almıyorsun sen.
Asansör abi beni.
Oo Onur dur Onur dur. Burası neresi lan?
Hadi kaçık.
Lan piç Onur beklesene abim.
Oo.
Gel gidelim işte, gidebiliyor muyuz? Ok. Oğlum burası neresi lan?
Yok abi asansör.
Oğlum bu bizi götürmüyor kendi kendine. Bozuk dandik. Ya ben asansöre biniyorum mal Onur.
Abi dur abi.
Nereye gidelim seçtim ben en üstte. Geldin mi Onur sen de? yediye bas. Oo bak buranın manzarası çok güzel abi. Atar, atarım kendime. Atarım.
Yani.
Gençler oyunda can oluyor da şey de olmuyor ama.
Abi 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 abi.
Onur gel, Onur buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çabuk çabuk çabuk.
Abi. Ne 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 ne?
Aman okuyayım benim İngilizcem yok ki. En aşağı, en alt, en alt.
Ne?
Dur vereceğim.
Aha, Onur benim odam var bak.
Bak. B. Bak ben aldım kendime. Biliyor musun orada?
Tam neredesin? Sen nerede olduğunu söyle bana.
Aa, araba şurada.
Hayır tam tam sonra, hayır sonra sonra.
Aksine
Onur gel, Onur yukarı gel.
Aksine
Abim gelecek mi artık? Bak al, almam seni odaya.
en aşağıda, en aşağıda.
Tamam o asansörü bul. Oğlum nereye gidiyor? Git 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 git.
Gidiyor asansöre gidiyor, asansör. Aa, kısım. Aa,
Ana abi odamı uf uf.
üçüncü kat.
üç oda üç. O asansörden değil, ilk yukarı çıkıyorsun sonra Onur.
Kaçıncı?
Manzaraya bak abi. Uuu, bütün harita gözüküyor. <laughs> Her boku var gençler. Settings.
Abi abi.
Orion. Friends. Evet, Friends'lerimizi alalım gençler odaya.
Abi bak paralı.
Hayır abim orası değil. İlk başta yukarı çıkacaksın, sonra asansöre bineceksin. Gençler kusura bakmayın bu arada. Kardeşim sonuçta anca öğreniyor. Şimdi bas oradan. Abi. Tamam tamam şimdi asansöre bin oradan.
Bak bak o da.
Bak beni oradan. Ay o değil, arkanda arkana. Ne dinleyeceğim mi artık, yeter. Hızlı vurmak istemiyorum. Bir dinle be beni. Ay sen bir salak abim. Vallahi bu çocuk ya. Friends. Şimdi oraya git git git. Heh, gir bakalım girebiliyor musun?
Vurdum.
Gir hadi gir. Aa, neredesin?
Dedim.
Neredesin? Onu da gitme. Lan, lan abi niye çıkıyorsun dışarı?
Evet ben ben babacım o var.
Lan senin odan mı var oğlum? Babanın odası mı?
A aldım aldım. Aldım onu.
Beraber takılacağız oğlum burada. Burası ikimizin.
Gerçekten mi?
Evet. Aa be gençler kardeşim de geldi, tamam. <laughs> Onun odaları gez bakalım neler var odalarda.
Yani
Aa odalar biraz dandik olmuş.
boş boş olma.
Neden bomboş?
Bir şeyler alacağım.
Alabiliyor musun sen?
Evet.
Niye al, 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 al lan alırsan? Ben her boku alayım mı Onur? Gençler böyle güzel şeyler var. Böyle acayip acayip renkler de yapabiliyorsunuz.
Ve çift yaptım.
Bunları parayla alıyorsunuz herhalde oyunun parasında.
Senin paran var görmüyorum. Sen
Gördüğünüz gibi senin odan param var, paramız var. Böyle acayip acayip şeyler yapabiliyoruz gençler. Bakın cüzdanımız var.
odama bak aslında.
Ee, misal Onur senin odayı adamdan al. Onur gel gel Onur bak yatak koydum ikimize gel.
Abi geliyorum.
Nereye koysak? Koydum Onur buraya, gel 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 yatalım abim gel. <laughs>
Gir, girdi. Abi nereye?
Ben, sen dışarı çıkmadın değil mi?
Abi bu abi. Bir.
Oğlum bak ah orada.
Abi yattım.
Yatma yatma sakın yatma. Oğlum şu oyunu buga sokma keyfinizi anlayamıyorum ben bu insanları.
Aa, oturmuyorum. Oturdum mu? Oh ya.
<laughs> Ha gençler görüyorsunuz çocuğu.
Oh.
Nereye takacağız oğlum, ne buraya ışık mı gerekiyor?
Aa, o ne?
Aa, bunlar ne lan böyle? Onur bak, Onur bana bak. Bak ne yapıyorum Onur, beni izle. Beni izle, neredesin? Bak. Bak dans yapıyorum, dans ediyorum.
Abi Allah, o söyle bu.
Uhu. Gençler R'ye basıyorsunuz oluyor. R R. Böyle güzel hareketler yapabilirsin.
Olmuyor bende, bende olmuyor.
Bak bu tuş. Bunu sende olmuyormuş. Hadi gidelim Onur, gel aşağı atlayalım. Gel gel beni izle buradan buradan. Ya da yatağa mı yatsak? Yatağa yatılmıyor.
Niye?
iki üç.
<laughs> Olmuyor. Ay yapmıyorum.
Evet, oyun <laughs> pis dandik yerinden bir tanesi daha atlamıyor aşağı.
Ben evden çıkıyorum abi. Bay bay.
Ben, Onur gel, Onur beni izle çabuk, ben çıktım.
Benim odam var abi, odam.
Ben çıktım. Hadi gel. Ben, beni izle. Beni izle. Gel hadi gel.
Benim odam var.
Hadi aşağı atla, hadi gel.
Güzel odam benim.
Hadi gel şeye gidelim.
Oda. Ne ne ne?
Gençler başka bir haritaya daha girelim. İsterseniz bakın haritalarda böyle. Onur çık istersen Roblox'tan hemen. Harita bulalım güzel bir tane. Onur araba sürebileceğimiz bir tane harita bul bana. Ya da savaş yapabilirim.
Abi.
Gençler C Counter Strike gibi mesela savaşları bile var. Bak Block Hunt. Gel şuna girelim. Onur git benim, bana arkadaş olarak. Bu arada nasıl girildiğini merak ediyorsanız gençler, başka arkadaşınızla hemen buradan eve geliyorsunuz. Tabii ilk başta oyunda arkadaşınızı eklemek zorundasınız.
Abi hadi git.
Onu hatırlamıyorum. Geliyorsunuz
Abi git.
arkadaşınıza, şurada o oyunda şey çıkıyor. Buraya tıkladığınız an gençler onunla aynı odaya girebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey yani başka arkadaşınla oynamak için. Mal mal odaları uğraşmıyorsunuz gerçekten de. Ee, hemen şuradan da oyunlar. Bu arada Türkçe değil, çeviri var bende, o yüzden. Block Hunt.
Geldim.
Play'e basalım. Bir yirmi otuz saniye bekletebiliyor. Roblox zaten küçük bir oyun. Gerçekten de güzel bir oyun gençler. Created by. Oo, biz yakalayacağız. Adam arkadaşlar. Josemo. iki Seekers, sekiz Hiders. Gençler bakalım ne olacak. Bu arada gençler oyundan hiçbir şey bilmiyorum ha. Size doğruyu söyleyeyim. Bir şey bilmiyorum ama yapacağız işte bir şeyler. Bir saklanan kaldı. yedi arayan varmış. Ve anasını. <laughs> Yok, Onur neredesin? Gel yanıma yaklaş. Gel gel.
Hangisi abi? Hangisi?
İleri git ileri.
Ne?
Tamam onları elleme lan. Yürü bana, yürü bana gel. Bak bak karşındaki benim. Zıplayan. Gençler böyle garip garip oyunları var. Garip bir oyun cidden ya.
Bu arada buna bak böyle bir görüş açısı da var. Shift'e bastığınızda böyle gözüküyor. Böyle de gayet güzel. Bayağı bir düğmesi var yani gençler. Ben Camtasia'nın şey olmasından korktuğum için fazla elleyemiyorum. Kapanmasından dolayı. Çünkü program belli olmuyor hangisi. Bakalım ay başka ne var. Pizza Tycoon görüyorsunuz. Paradise Yaşam. Adada Yaşam herhalde onun anlamı. Böyle çok oyun var yani gençler. Hepsini göre bastım da beni niye oraya almadı acaba? Ay aldım. Ya ben savaş yapmak istiyorum da savaşın adını bilmiyorum. Doğruyu söylersek. Onur gel lan bana katıl oyunuma. Hemen starting Roblox. Roblox candır. Videoda on dakikayı geçti gençler. <laughs> Birazdan videonun sonuna geleceğiz. Bakalım. Oo, bunda direkt play'e basıyoruz. Acaba random mu atacak? Benle oynamak isteyen adamı görüyorsunuz gençler. Ben oynarken yanıma gelen arkadaş, yani izleyiciyim derseniz oynayabiliriz. Ne fazla girmiyorum. Şu an niye böyle kaldı onu bilmiyorum. Gençler böyle bekliyoruz herhalde. Ne bileyim anlamadım vallahi bu sefer. Ne ya? Kıyamet Rising.